Adam karısının yatak odasında devasa, silikonla yapılmış beyaz bir yılan bulunca şok olur. Bunu gören kurnaz kadın alaycı bir şekilde karının demek ki tuhaf bir hobisi var der. Fakat tam yılanın kuyruğuna dokunmaya kalktığında yılan aniden canlanır. Bunu gören ikisi de korkudan bayılır. Kendilerine geldiklerinde ise kendilerini evin dışında bulurlar. Olanları hatırlayan adamın zihninde son 5 yılın garip anıları canlanmaya başlar. 5 yıl önce karısıyla evlendiğinde kadın ona çok tuhaf bir şart koşar. 5 yıl boyunca asla karısının odasına girmeyecek ve onunla aynı odada kalmayacaktır. Adam bu şartı duyunca şaşırır ama evlilik cüzdanını gördükten sonra kabul eder. Böylece 5 yıl geçer. Artık yeminin bitmesine sadece 3 gün kalır ama kadın hala kocasının odasına girmesine izin vermez. Tam o sırada kadının bileziğinden parlak altın bir ışık saçılır. Kadın bu ışığı görür görmez korkuya kapılır, kocasını iter ve hızla odasına kaçar. Bunu gören adam karısının bir şey sakladığından emin olur. Ertesi günden itibaren onu izlemeye başlar ve her gece karısının eve plastikten yapılmış erkek mankenler getirdiğini fark eder. Kadın onlarla garip bir şekilde davranmaktadır. Bunu gören adam öfkeyle dolar ve karısının aklını kaçırdığını düşünür. Kurnaz kadın da hemen kışkırtır. Senin karın kesin sapıkça şeylerle uğraşıyor. Ama adam bu sözleri umursamaz ve karısının yanına gidip gerçeği sorar. Kadın sakin bir şekilde gülümser ve şöyle der. Aslında sana özel bir elbise dikiyorum. 3 gün sonra giyeceğim. Adam bu defa ona inanmaz. Kadın yumuşak bir öpücükle onu sakinleştirir ve 3 gün sonra her şeyi açıklayacağına söz verir. Ancak kurnaz kadın onların birlikte mutlu olmasını istemez. Ertesi gün kadının evine 4 erkek manken gönderir. Kadın onları içeri alır ama farkında değildir ki kocası arabasından gizlice her şeyi izlemektedir. Adam bu sahneyi görünce öfkesine hakim olamaz ve hızla eve girer. Tam o anda karısı ter içinde ve bitkin halde odadan çıkar. Adamı görünce şaşkınlıkla sorar. Beni neden takip ediyorsun? Fakat adam öfkesine yenik düşer ve doğruca kadının odasına girer. Ancak içeri girer girmez dona kalır. Çünkü odanın içinde sadece siyah çoraplı plastik mankenler vardır.